Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şimdi e, süt aldık. Yoğurt yapıyoruz. E, sütü koyduk tenceremize. Üzerine de tahta kaşık koyuyoruz. Şu şekilde ben iki tane koyuyorum, garanti olsun. Kaynadığı zaman taşmasın diye. Bu tahta kaşıklara kaynayan köpükler değiyor. Ondan sonra bütün köpük geri aşağı süzülüyor. Taşmıyor dışarı doğru. E, yoğurt yapacağız. Bakalım başarılı olacağız mı? E, aşama aşama çekeceğim. İnşallah faydalı bir video olur. Devam edeceğiz. Evet, sütümüz kaynadı. Ee, şimdi belli bir soğukluğa gelmesini bekleyeceğiz. Ee, ondan sonra elimizi sterilize ettikten sonra serçe parmağımızı sokuyoruz sütün içerisine. sekiz saniye içerisinde hafiften yanıyorsa eliniz, süt e, yeterli sıcaklığa gelmiş demektir. Şimdi e, kaselere koymadan önce eğer yoğurdunuzu kaymaksız istiyorsanız kaymağını üzerinden alıyorsunuz. O şekilde koyuyorsunuz. Eğer kaymaklı istiyorsanız da üzerinde e, kaymak duracak. Eğer kaymağı alırsanız da, eğer devamlı yoğurt yapıyorsanız üzerindeki kaymağı biriktirdikten sonra onu tereyağı yapımında da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi işlem tamam, soğudu sütümüz. İstediğimiz kıvama geldi. Mayasını koyacağız, yoğurt mayasını. Kaseye yoğurt mayasını koyduktan sonra güzelce çırpıyoruz. Bir kase süt alıyoruz. Ee, onun içerisine yoğurt mayasını koyuyoruz. Güzelce çırptıktan sonra bütün süte karıştırıyoruz. Yani tenceredeki bütün süte karıştırıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz iyice. İyice karıştırdıktan sonra mayayı sütün içerisinde bütün bir e, tencereye sütün içerisine komple boşaltıyoruz. Ondan sonra hafiften karıştırıyoruz az bir şey. Karıştırdıktan sonra şimdi kaselerimize yerleştireceğiz. Sütümüzü kaselere yerleştirdik. Şimdi e, bunları eğer açıkta tutacaksanız, şöyle bir fırınınız yoksa ben fırına koyacağım. Fırının ağzını kapattıktan sonra yeterli oluyor. E, eğer fırınınız yoksa, dışarıda duracaksa üzerine e, tülbent gibi bir örtü koyarak, e, ne bileyim bir havlu gibi, ince bir havlu veya tülbent, herhangi bir e, bez koyarak üzerine kapatabilirsiniz. Kapattıktan sonra da ortalama e, bir gün kadar, yani sekiz saat falan dursa yeterli gerçi. Bir yedi sekiz saat durduktan sonra e, buzdolabına koyarsınız. Buzdolabında da bir gün durduktan sonra afiyetle yiyebilirsiniz. E, şimdilik bu kadar. E, yoğurtlar olduktan sonra artık afiyetle yemek kalıyor.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurdumuz hazır. Şöyle bakalım. Bu üstündeki kaymağı şu şekilde bakalım. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Afiyet olsun.